Selamünaleyküm arkadaşlar. Çoktandır yapmıyorduk değil mi? Kuzu yarım kafes. Kuzu kafeste diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar bunu nasıl yapıyoruz? Evvela bu bölgeyi çıkartıyoruz. Bitti. Bu vesileyle buradaki yağı da çıkartmış olduk. Gördüğünüz gibi arkadaşlarım cillop gibi oldu. Buradakiler kalsın. Şuralara, şuradaki kemiği de alalım. Evet. Şimdi buna ne yapıyoruz? Bir tuzlama aşaması. Arkadaşlarım dosdoğru mangala geçiyor. Ve yeşillikleri de atıyoruz. Kırmızılık ve yeşillik. Bitti. Arkadaşlar bunun olayı bu kadar. Şöyle kenardaki közleri de altına doğru sallayalım. Ve dosdoğru kapağımızı kapatalım. Hadi bakalım. Arkadaşlarım bir on dakika sonra ya da beş dakika sonra bir daha bakacağız. Çünkü ateş altta e, yakın. Hemen şöyle biraz da düşürelim onu. Evet. Uzak yaptık. Hem dökümün sıcağı hem de içeride dönen ateş onu yavaş yavaş pişirecek. Arkadaşlar bizden bir yere ayrılmayın. Tam gaz devam ediyoruz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Kuzumuz yaklaşık yedi sekiz dakika oldu. yedi sekiz dakikada manzara bu. Şöyle bakalım. Evet, gayet güzel. Şimdi bir, bir bu kadar daha pişsin. Ondan sonra hop adına kalacağız. Şunları da bir çevirelim. Bitti gitti. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Evet arkadaşlar. Artık işlemimiz bitti. Şöyle de bakabiliriz. Bu kadar basit. on numara bak. Görebiliyor musun? Çiğlik milik yok. Kıpkırmızı on numara oldu. Şöyle.
Biraz da alt tarafı pişsin istersek böyle de yapabiliriz. Arkadaşlar işlemler bu kadardı. Tadımda görüşürüz. Bizden bir yere ayrılmayın. Güzel güzel dilimleyeceğiz daha bunu. Hadi bakalım. Evet sevgili dostlarım. Gördüğünüz gibi bu kadar kafes oldu bu kadar. Şimdi affınıza sığınarak tadına varın bakmak istiyorum. Size bak. Bismillahirrahmanirrahim. Olay bitti. Tadına bakıyorum affınıza sığınarak. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm. Lokum lokum. Vallahi lokum. Hmm. Kapat. Kapat gidiyoruz. Hakikaten efsane olmuş. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz, faydalı olduysa, hoşunuza gittiyse lütfen bir beğen butonuna basmayı ve halen daha abone değilseniz arkadaşlarım abone olarak bana destekte bulunabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle ve ümidiyle kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun. Bay bay.